Her duamda sonsuza dek birlikte olmayı, kavuşmayı diliyorum her sabaha. O güzel gülüşünle uyanmanın hayaliyle yaşıyorum. Söz verdik birbirimize, söz verdik kalbimize, bir ömür boyu yan yana olmaya. Söz verdik birbirimize, söz verdik kalbimize, bir ömür el ele yaşlanmaya. Artık sen bensiz olma, ben sensiz uyumayayım. Sen benim her şeyimsin baharım. Bırakma sakın ellerimi, seninle geçsin bu hayatım. Ben seni çok seviyorum baharım. Sen benim her şeyimsin baharım.